Haritayı açtılar. Kemal buranın kesin diye ben bu tarafa karşıyım dedim, karşı tarafına. Biz bir hattı insanlar söyledi haritada.
Onlar yetkililer mi konuşuyor? Olduğu yerlerin üzerinde.
Gece ben zaten evdeydik. Çok büyük bir gürültüyle, uğultuyla uyandık. Ancak canımızı kurtardık. Kalacak yerimiz olmadığında ben direkt bu işletmem var hemen şurada. Bu işletmenin sahibiyim. Buraya geldik. Buraya geldiğimde buranın çöktüğünü gördüm. Aşağı yukarı benim boyum 1.85. Hemen hemen benim boyum kadar burası çökmüş şu alan. Bir fay hattı olması lazım tahminim. Büyük ihtimalle öyle olması lazım. Tabii o korkuyu anlatmak tarifsiz, kelimelere sığmıyor. Bizim Fevzipaşa'da bir beldemiz var şu arkada. Bir hat olarak geliyor. Hastanemizin önünden bu hat bu şekilde gidiyor.
Yarı.
Aşağı yukarı 10 kilometrelik, benim bildiğim daha ilerisini bilmiyorum. Bu mesafe bir 10 kilometre var. Rahat, çünkü ben evimle iş yerimin arasını ölçtüm. Bir 10 kilometre kadar mesafe var. Benim bildiğim yer burası, gördüğüm yer bu kadar. Bu kadarını biliyorum. O konuda bilgim yok çünkü o an burada değildim. Daha sonrasını gördüm. Daha sonra bu çöküyü gördüm. Şu yukarıya bakarsanız zaten bu arazi burayla aynı seviyeydi komple. Aşağı yukarı 2-2,5 metre kadar bir çökme olmuş. Bu düz arazi bu şekildeymiş. Yani bu arazi gördüğü zaman komple inmiş. Ama burası kalmış yüksekte ama arazi komple aşağı inmiş, çökmüş, bir çökme var.
Hı.
Hocam merkeze gidiyor. Yardımcı olurum. Sen oradan şey bulur zaten. İstasyon bulunur. Şeyde, itfaiyede. İtfaiyede. Vallahi Gökhan Bey.
Onu ben getirdim.
Ha ben gittim Gökhan oraya.
Eczaneye getirdim. Hastanenin eczanesine getirdim.
Hatta bir hastanenin eczanesini getirmişler buraya.
Üst kata çıkacak AFAD bölümü var.